Anamdan doğdum doğalı çiftçilik yapıyorum. Arpa buğday ekiyoruz. Sıkıntı mazot gübre maliyetleri.
Aynı zamanda da kuraklığın olması işte yüzde seksenlere kadar tekabül etti.
Geçen yıl ortalama kırk elli bin lira zararım var.
Çiftçiler bir yandan girdi maliyetleriyle mücadele ederken bir yandan da kuraklıkla uğraşıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi ise tohum destekleriyle çiftçilerin yanında oluyor.
Bu durumdan sonra gerek Ziraat Odası olarak yaptığımız toplantılarda çiftçimize nasıl yardımcı olabiliriz? Büyükşehir Belediye'mize tohum talebinde bulunduk.
Çiftçilerimizin bu başvurusu üzerine çalışmalarımızı yaptık. elli iki ton buğday desteği ve yirmi ton arpa desteği olmak üzere bunun hızlı bir şekilde dağıtımını yaptık.
Dağıtılıyor şu anda. Çiftçilerimize de muhtarlarımız aracılığıyla dağıtılıyor. Toplamda yetmiş iki ton buğday talebimizi karşıladılar. Oradan da çiftçilerimiz ekimini yaptı. Aşağı yukarı üç bin dekar yere ekildi. Şu anda buğdaylarımız sapa kalkma döneminde. Çiftçilerimiz bin ton verim elde etmeyi bekliyor. Büyükşehir Belediye'mizin desteğiyle yaklaşık on bir milyonluk bir gelir bekliyoruz.